Nasıl terlemişim? Bu nasıl bir soğuk? Kayıtta mı? Kayıtta. Kaslara bak. Evet, hep beraber zarfımızı açıyoruz. Kaç para? Ucu gözüktü. beş lira mı lan? Kaç para bu? Hadi açıyorum. Açtım. elli lira. Oğlum o kadar arabaya biniyorsunuz, elli liraya mı verdiniz? Olsun, kısa günün kârı. Kahve içersek yarısı çıkar. Allah bereket versin. Şöyle. Evet arkadaşlar, biz Sur Yapı'ya geldik. Şimdi diğer arkadaşlarımız da gelsin. Ondan sonra gidelim. Orada büyük ihtimal direkt motorun çekiminde açarım kamerayı. Görüşürüz. Hadi bakalım.
altı yüz elli mi o?
Aynen, C B altı yüz elli R.
Sorunuz var mı abi?
Yok abi.
Ne sorunuz var mı? Bunda bir sıkıntı var mı? Şu an? Şu anda bak. Ekran aktif. Tamam. Motoru çalıştırdığım olduğu zaman debriyajı kullanıp sürebilirsin. Tamam. Kullanmayabiliyor muyum? Kullanmıyorum. Tamam. Bu aktifken kullanmaya gerek yok.
Bismillah.
Senin bir sorun var mı?
Yok usta.
Ekran atabiliyor musun?
Ne?
Ekran atabiliyor musun?
Yo.
Abi bak, bu ekran teknolojisi, onların yeni teknolojisi.
Haha.
Şu an bir at. Basma, bir at.
Gider mi motor?
Gider bas sen. Yani Japon'a güven abi. Bas bire, sert bas. Hafif gaz verdim, gider motor. Bu ekran teknolojisi.
Ha bu.
Yeni, yeni bu sene çıkan teknoloji.
Anladım.
Yukarı aşağı normal motor gibi sürebilirsin debriyaja basmadan.
Tamam. Bir dakika.
Anladın mı demek istediğimi?
Quick shifter gibi mi?
Onun daha gelişmişi.
Tamam. Yani hiç debriyaja basmadan
Debriyaj, evet, debriyaja çekersen moneyle geçer motor.
anla, debriyajı hiç çekmeyeceğim, yukarı aşağı indirebilirim.
Aynen öyle kullanabilirsin. Ek olarak dediğim gibi debriyaj çektiği anda normale geçer, ona dikkat et.
Tamam. Haha.
Şey olur yani motor.
Ha anladım.
Şuradaki artı bittiği zaman normal.
Tamam, debriyajı ellemiyorum hiç.
Aynen.
Tamamdır. Sağ ol.
Ha, şu an gaz yaparsak gidecek. Hadi bismillah. Oo, oğlum çok sıcak lan. Ayağım kasıldı. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam. Debriyaja basarsan manuele geçer.
Çok iyiymiş. Haydi bismillah. Debriyaja basmayacağız. Sırayla çıkıyoruz. Kayıtta mıyız? Kayıt.
Abi bekle abi, bekle abi. Buyur abi.
Oo, hayda fena. Fevkalade. Sese bak be. İşte bunun granajlı halini süreceğiz. Abi ben süper spor motorcusuyum. Ben süper spor motorcusuyum. Bu Naked ilk defa sürüyorum hayatımda. Bir de Naked'ın altı yüz elli altı yüz elli R'ını sürüyoruz. Ama var ya, oğlum çok rahat lan Naked. Vallahi bu abi biraz bir şeyler deniyor. Yalnız harbi var ya bak. Of, gaz veriyorum fena. Şimdi debriyaja basamıyorum. Abi debriyaja basamıyorum. Çünkü şöyle bir motoru alalım. Öndeki fena. Bakayım ben de. Motor iyi be. Motor iyi. Size nasıl geliyor sesi? Biraz basayım gazı. Sen nesin? Bu neymiş be? Bak sesi fena geliyor. Arkadan size nasıl geliyor bilmiyorum ama. Obo. Dört silindir abi. Bak gazı açmıyorum. Gazı açmadığım halde şu yalnız frenler de müthiş. Gazı açmıyorum hemen vuuu, gidiyor. Bak şaka. Gazı açmıyorum, motor uçuyor. Abicim bu ne? Dokunur dokunmaz. Hemen bura tehlike.
Şimdi şurada birazcık boşluk verem. Şöyle bir ivmelenelim. Bu ne yapıyor? Bak sürüyorum abicim. Tamam mı? Motor. Şu an sürdüğüm motor C B altı yüz elli R. Böyle virajımızı da alalım tatlı. İlk defa naked sürüyorum. Ve ilk motor altı yüz ellilik. Of of. Nasılsın sen be? Abi gaza dokunuyorsun. Motor gidiyor. Yani açayım bu gazı, öyle bir şey yok. Motor gidiyor zaten. Vallahi heyecanlıyım. Hiç de kullanmamıştım. Ama şunu anlamadım. Bu sistem herhalde hep birde gösteriyor. Vitesi hiç göstermiyor. Aynalar da güzel bence. A- Ya bir de motor bence titremiyor. Biraz basalım, grupta kapatalım. Ya az önce böyle bir seksene falan çıktım abi. Yani seksende bile şey yapmadı. Hadi buyur. Amortisör falan müthiş ya. Bak mesela kaçış. İyi abi. Kaçışı yaptık da çukur varmış hemen ardında. Ya tek kötü yanı yollar kötü. Bu ne? Direkt devrilmiş. Burada bir kı-, küçük bir tümsek. Hemen çıktık. Abi çok gaz açamıyoruz. Yollar mıcırlı. Motor yüksek C C. Patlamayalım. Şimdi şurada bir basacağım.
Motorun ivmelenmesi, hızlanması. Abi sese bak. Sizde sesi net alın diye özel aparat aldım. Virajda dikkat edeceğim abi, emanet motor. Dikkat etmek lazım. Yalnız arka freni çok hissedemedim. Naked'da da süper spor sürdüm, sürmekten Naked'da oturmak garip geldi. Önüm komple açık abi. Bir de yolları bilmiyoruz, rahat basamıyorum. Ve bir şey söyleyeyim bak. Ee, gaz tepkimesi çok fena ya. Ve bir sistem varmış. O sistemde bir sistem var abi. O sistemde hiç bak debriyajı hiç kullanmadım. Hemen frene bastık. Ne oluyor? Caminin oradayız. Yürü abi. Debriyaj olmadığı için mecbur mecbur ayağımı koydum. Şimdi debriyaja basamıyorsun abi. Dursam bile zaten motor çalışmaya devam ediyor. Hani normalde birinci viteste durursan, gaz vermezsen, debriyaja basmazsan e, boşa alıyor. Bunu da almıyor. Yeni bir teknolojiymiş abi. Ve hangi hıza çıkarsam çıkayım göstergede sadece birinci viteste gösteriyor. Bence sistem güzel abi. Yani Quick Shifter'ın gelişmiş hali. Ha şeyi isterdim. Tamam hızı gösteriyor falan filan ama ee, mesela abi ben ikide miyim? üçte miyim? Neydeyim bileyim yani. İlk sürdüğümde <laughs> ilk sürdüğümüz Naked'a bakar mısın? altı yüz ellilik motor. Ve hayatımda ilk defa altı yüz ellilik motor kullanıyorum. O da bir gerçek. Şimdi burada biraz yavaş dönen babuş. Burada bir tık yavaş dönen babuş. Herkes yavaşladı. Hızımız yirmiye kadar indi. Hadi babuş. Çok iyi. Çok iyi. Hemen arkamda C B R altı yüz elli R var. Aslında benim istediğim C B R'dı. Bu C B. Ama motoru beğendim. Aynı motor büyük ihtimalle. İkisi de dört silindir. Ee, o granajlı hali. Yani R yedi ile M T yedi gibi düşün. Abicim biraz yavaşlayalım. Dörtlümüzü yaktık hemen. Dörtlümüz hemen yanıyor şu anda. Motorda dörtlü de var. Ee, o ileride bir sola dönüş gördüm.
İleride bir sola dönüş var. Hemen sinyalde verdik babuşum. Şu abi yavaş gidiyor, biraz bekleyelim. Motor güzel. Motor çok güzel. Abi sen bekliyorsun. Biz dönüyoruz. Ama arka fren ölmüş yani. Bir önündekini geçmek yasak. Kural bu. Bir önündekini geçemiyorsun. Ee, aralarda da şeyler de var. Abicim. Şimdi bak süper spora alışmışım. Süper spora alışmışım. Naked'ı sürmek zor geliyor bana. Şimdi burası kör bir viraj. Araba gelebilir. Dikkat ettik. Normalde naked kolaydır. Bu bir gerçek abi. Ama bence rahat abi. Naked çok rahat. Yani bakın ilk defa sürüyorum ve ilk defa sürmeme rağmen bir bas be. Bir sesini duy be. <laughs> Evet babuş. Aldık virajımızı. Bak işte bunu bahsediyorum. Bak araba bizim şeride girebiliyor. Ya eğitmen değilim ama da biraz tecrübem var işte. Hafif. Oo, çocuğun motor kaydı. Çocuğun motor kaydı, dikkat. Öndeki çocuğun motor arka teker bir kaydı. Debriyaj da yok. Debriyajla kontrol de zor ederiz abicim. O yüzden birazcık dikkatli. Ben korkarım emanet motordan. Kendi motorumdan da korkarım. Yani ne hayallerle alıyoruz. O yüzden dikkatli sürmekte fayda var babuş. Baksana yollara hep mıcır, taş. Şöyle. Tekrar hızlandım. Abi tek eksik yanı arka fren biraz sıkıntı. Ama şu dörtlü sesine bir bak. Yani dört silindir sesine bir bak dayıcım. Onu da bir dinle. Şurada biraz açıp basacağım. Oha be. O tekere geldi lan.
Ön fren yok dönüşte, unutmayın. Yani motorda titreme de hissetmedim açıkçası. Tatlı tatlı gidiyor. Of. Motor tatlı tatlı kayıyor abi. Motor güzel. Acaba C B R'da oturuş pozisyonundan kaynaklı nasıl olur? Yani ben bunu beğendim. Doğruya doğru. Ama naked biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben e, görünüş seven biriyim. Öyle tatlı değil. Bak. Size de dört silindir sesi dinleteyim yani, değil mi? Bu güzel yollarda motor sürmedik demeyelim. Şimdi motora alışık olmadığın için ve yüksek C C rahat kullanamıyorsun o kadar. Ama bu ses de başka bir şeymiş be. <laughs> Arkadaşlar siz de sevdiyseniz ben sık sık böyle etkinliklere gideceğim biliyorsunuz zaten. Yani bu sesi size dinletmek için geldim bu sıcakta. Oo. Eminim siz de tatmin olmuşsunuzdur. Ses çok güzel. Ses çok güzel. Hele yüksek devire çıkıyor, fena oluyor. Alttan alttan ama biraz sıcak vurmaya başladı. Doğruya doğru.
Şuraya da düz girem. Şöyle bir kendimizi de gösterelim. Sizce yakıştı mı Naked bana? Oo. Aslanlar geliyor aslanlar. Biz de şuradan kayalım. Ya abi arka freninin hiç tutmaması sıkıntı. Biz de böyle koyalım elemanı. Bismillah. Ayaklığımızı da açtık. Kontağı da kapattık. Evet. Motor güzel abi. dört silindir. Ayrı bir zevk. O zaman görüşürüz arkadaşlar.